Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Bugün Shiba ile alakalı güzel haberlerim var. T R paritesinde piyasa her ne kadar kötü durumda da olsa dolar paritesindeki piyasa hala iyi görünümde arkadaşlar. Bu yüzden e, T R paritesiyle işlem yapıyorsanız bir müddet piyasalara bakmamanız sizin için daha hayırlı. Zira ağlama nöbetleri geçirebilirsiniz ki çevremde birçok arkadaşımın da olduğu gibi. Videoya geçmeden önce her zaman dediğim gibi beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hemen hızlıca videoya geçelim. Geçen videomda bahsetmiştim size arkadaşlar. Shiba'nın iki bin dokuz yüz seviyelerinde destek bulduğunu, bu destek seviyesine tutundu ve güzel bir tepkime aldı arkadaşlar. Şu an olumlu yönde seyrediyor. T R paritesinde baktığımız zaman Shiba için her ne kadar bir düşüş görünse de aslında dolar paritesinde baktığımız zaman olumlu bir hava hakim. Size anlatmak istediğim haber ise şu. Dün e, Shiba'nın geliştiricisiyle ta düne kadar Shiba'yı desteklediğini iddia eden bir hesap arasında bir polemik yaşandı arkadaşlar. Hesapları şuralara koyacağım, şuralarda bir yerlere. Oradan bakarsınız. Video içerisinde çok fazla isim belirtip uzatmak istemiyorum. Shiba geliştiricisiyle polemiğe giren mavi tikli hesap sanırım etkileşim peşinde, elindeki Shiba'yı satıp Floki ile anlaştığını duyurdu çünkü. Buradan anlayabiliyoruz. Bu tip haberler sizde FUD haber etkisi yaratmasın, yani kötü haber algısı oluşturmasın. Shiba geliştiricisinin dediği gibi bu tip haberlere takılmıyoruz ve rakamlara odaklanıyoruz. Ki ilk videomda da bahsetmiştim, şurada bir yerlere koyacağım, oradan izlersiniz. Ethereum balinalarının büyük miktarlarda Shiba topladığını biliyoruz. Ki bu e, tartışmadan sonra bir milyon dolarlık bir Shiba alımı gerçekleşti. E, şimdi Türkiye'nin gündemi her ne kadar dolar olsa da ben dolarla ilgili bir şey söylemeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Aslında bahsedilecek çok fazla şey var ama
Silivri soğuktur dersen olmaz.
ben hayır yapamam. <laughs> Üşürüm. Ee, yani sanmayın e, bizler de kaybetmedik. Maalesef e, bizler de kayıplar yaşadık. Ama e, ne var ki kriptoda işlem yaptığımız için elimizde e, dolar tutmak zorundayız. Bu kadar söyleyeceklerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.